Evet kıymetli hemşehrilerim, hayırlı günler diliyoruz. Kocasinan Belediyesi Fen İşleri ekiplerimiz yol yapım çalışmalarına devam ediyorlar. Bu yolumuz altı buçuk kilometre daha önceki kullanılan güzergahı azaltmış olacak. Yeni güzergahla birlikte altı buçuk kilometre yoldan tasarruf etmiş olacağız. Neresi burası? Osman Kavuncu karşımızda. Osman Kavuncu'dan girdiğiniz zaman Ihlamur Köprüsü'nü geçiyorsunuz. Matbaacılar sitesini geçtikten sonra Bekir Yıldız Bulvarı'na geliyorsunuz. Bekir Yıldız Bulvarı'ndan Mithatpaşa'daki şu anda içinde bulunduğumuz yerden arkamdaki Erkilet Bulvarı'na ulaşmış oluyorsunuz. Bu bizim aslında ana yol güzergahımızın bir parçasıydı. Ana yol güzergahımızdan kastım ne? Osman Kavuncu'dan başladığınız zaman Kuzey Çevre Yola kadar uzanacak bu aksı tariflemiştik ve bu aksı da etaplar halinde yapıp şehrin hizmetine sunmaya devam ediyoruz ki bugün burada içinde bulunduğumuz asfaltlama çalışmasını yaptığımız güzergah yaklaşık üç buçuk kilometrelik bir güzergah. Tabii ki bunlar teknik veriler ama rakamsal bir hale döktüğümüz zaman da bu iş için harcadığımız para Kocasinan bütçesinden iki yüz milyon T L bu bulvarın yapımı için harcanmış olacak. Şehrimize hayırlı olsun, iyi günlerde kullanmak nasip olsun. Kazasız güzel günlerde inşallah insanların hayatını kolaylaştıran, sevinçli günlerinde, mutlu günlerinde kullanacakları bir yol olması dileğiyle.